Şimdi bu hükümetin devamı olarak gördüğümüz, bütün antidemokratik işleyişi dayatmalarıyla kural tanımayan, H D P üzerinde de böyle bir baskı kurmaya çalışan, bu halka saldırı hükümeti karakteri taşıyan, e, geçici de olsa bu seçim hükümetinde görev almayı doğru bulmuyoruz. Kurucu Genel Başkanı olduğum ve Halkların Demokratik Partisi ittifak kurduğumuz partisinde de milletvekili olarak temsil edilmiş olduğum bu çalışma içerisinde e, kararımız bu yönde teşekkül etti. Zannederim kısa bir süre önce e, Emek Partisi'nin yetkili kurulları da bu açıklamayı yaptı, bu görüşü biz H D P parti yönetimiyle de e, paylaştık. Dolayısıyla Sayın Başbakan'a bu görevi kabul etmediğimizi, bu gerekçelerle kabul etmeyeceğimizi süresi içerisinde bildirmiş olacağız.